Arkadaşlar, ilk defa yayın yapıyorum. Ağlayacağım. Çok mutluyum.
Yayın yaparken olmaz canım.
Eymen aktif. Eymen aktif arkadaşlar.
Bak abi ne buldum.
Yayında büyük ihtimalle. Hadi.
Bak abi oturacak buldum.
Ne?
Oturacak.
Bana ne?
Bak.
Çıktı lan.
Oo. Araba almaya gelecek. Hayır istemiyorum.
Lan Eymen nerede?
Saçı birden şeyden yere zıplatınca uçtu.
Bir dakika arkadaşlar.
Bak.
Yayındayım.
Bak.
İndim arkadaşlar.
Saçları şeyden vurmuş.
Ama giremiyorum. Bağlantım kesildi arkadaşlar.
Çıkıyor yeter. İşte burada
Oğlum yayına birisi gelsin. Bir dakika oldu daha ya.
Gördün mü?
Hadi bakın artık. İlk canlı yayınım.
Bu ayakkabıcı takıldı mı?
Çok mutluyum gerçekten. Bugün oyuna para yatırdım arkadaşlar.
Evet.
Çok mutluyum. Eski hesabımı özledim. Şu Zeynep 8 21 98 34 olan kodlu hesabımı özledim. Bir dakika. Evet. Hadi açıl artık.
Daha tanışmadı. Çıkar çay bir görünce.
Sus artık. Girmiyor arkadaşlar.
Ne? O şeye. Ama neydi? Şu şey. He. Kirpikleri daha hoşuma yapıştı. Bir de daha güzel.
Aa.
Yani daha şey yapıyor.
Bende de kötü.
Artık onun eşyası da var.
Zor girdi.
Bu da var onun eşyası da var. Benim kaskım bu olacak.
Merhaba.
Eymen geldi. <clears throat> Yorumlar gözükmüyor burada. Ay yok.
Aa, pembe araba nerede?
Yayını durdurmak ister misiniz dedi arkadaşlar. Size gözüküyor mu bilmiyorum.
Yok mu?
Eymen tek var.
Oğlum bu şeker.
Arkadaşlar diyor bana. Ay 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 ay.
O şeker tam burada.
Arkadaşlar burada hesaba girseydim durdururdum. Hadi artık. İlk canlı yayınım. Ama daha fazla tutar. <gasps> İki kişi. Hoş geldiniz. Bir tane Eymen de girdi. Arkadaşlar şimdi size aldıklarımı göstermek istiyorum. Bu arada benim hesabım bayağı pro oldu. Arkadaşlar annemin telefonunu babam bir hafta önce tableti aldı. Yapacak bir şey yok. Geldi geldi. Bir kişi oldu ya. Geldi arkadaşlar. Burada. Arkadaşlar yayından çıkmayın lütfen. Beğenin yayını lütfen bak. Arkadaşlar şimdi aldıklarımı göstereyim. Gösteriyorum. Aa, yayındayım. Hesabımın turunu çekiyorum. Video atmak zorunda kalmıyorum. Aslında atmak zorundayım çünkü doğrulanma istiyor. 2 ay boyunca aktif video atmalıymışım. Neymiş? Neyse. Yüzlerim bunlar var arkadaşlar. Eymen diyecek. Şimdi bu ne yapıyor diyecek. Bunu bugün aldım arkadaşlar. Aa, bir like. Ay durdurmayacağım. Yok. Elimdeydi arkadaşlar. Pardon. Sonra neyi aldım? Bunu aldım arkadaşlar. Şimdi bazılarınız der neden Hello Kitty almadım diye. Bu da güzel ama param yetmedi. Yetti de. Vardı ama almak istemedim. Neyse. Zırh çok az. Yoldaşlar bayağı fazla var. Vallahi yürüyüş hepsi var. Şu bir tanesi hariç. Hesabım yani pro. Hesap pro yani direkt. Saç rengi hoş. Üf, be. Şu pantolon için aldım o erkek paketini bu arada. Aga be. Hemen para yatıramıyor.
Eymen para yatıramıyor arkadaşlar. Lan nereye gitti? Aa buradaymış. Babam geldi sandım. Kapıyı bir kapatsana.
İhtiyacım var şimdi böyle yapıyor. Ben
Benim en sevdiğim pet ne biliyor musunuz? Vanilya. Artık değerli petim yok. Umurumda değil.
şey yapıyor işte.
Ben kıyafetlerimle mutluyum.
Işte. Ben yapmıyorum.
Ay, bindim. Bindim. Fotoğraf çekeyim arkadaşlar. Oo, çok iyi oldu valla. Eymen'i şöyle fotoğraf çekelim. Ne bakıyor? Eymen ya. Arkadaşlar bu arada Eymen'in hesabı Onur'da. Eymen de girebiliyor ama. Kapıyı kapa şöyle. Fark ederse biterim ben arkadaşlar.
Ben bunun ne olduğunu öğrendim. Şey, şöyle yüzünü şey yapıyor, döndüren şeylerden.
He tamam. İki kişi var hala. Arkadaşlar çıkmayın lütfen. İlk yayınım. Şöyle bir foto çekileyim.
O ayakkabısı çıkmış ya.
Şimdi böyle kapatalım. Saçma oldu ama olsun.
Ayakkabının içinde ayak yok.
Bana ne? Niye kel o?
Geldim saçım. Anne, bu ayakkabısının içinde bu ayak yok. Bunun ayakkabısının içinde ayak yok.
Neyse arkadaşlar. Aa Eymen yok. Buraya girmiş arkadaşlar.
Ayak yok.
Burada.
Anne bunu şu şey. Birinci kitap mor. Ay bunun içinde yani.
Arkadaşlar ben o profili çizerken bayağı uğraştım. Gözlük çizmeyi unuttum vallahi unutkanlıktan. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar.
Mor.
Bunu gibi. Aa ben zırh giyeyim.
Tamam bu. Bak bak bu ayakkabının içinde ayak yok.
Hatırlatmış oldu. Allah razı olsun.
Bu. Birinci kitap. Bu.
Evet arkadaşlar. Açtık sesimi. Yorum. Lan.
Bir dakika. Denetim sayısı herkes güvendiği sever. Kendi izleyicisi olumlu bir canlık. He. İlk defa yayın yaptık ya onda. Attı Allah'ım attı. Attı ya. Geldim yazmış Eymen. Hoş geldin. Kaçta ne zaman yazdı bilmiyorum. <gasps> Çık yayından. <laughs> Oyun attı çünkü arkadaşlar. Lan. Ne almayacak, gel beni izlesene.
Ayak yok, göstereyim mi?
Davet ediyoruz onu.
Göstereyim mi?
Yorumları kapatayım, hayır.
Göstereyim mi? Göstereyim mi?
Gösterme.
Tamam.
Gösterme dedim. Sen nereden duyuyorsun?
Gösterme de. Değil mi?
Gösterme dedim. Hadi artık. Gel. Valla bak tek oynarım ha. Onu bekliyorum arkadaşlar. Grupta bu ne? Bu karakter ne? Mavi saçlı. Ama biri mi girdi? Korkuyorum. Vay ben sandım. Evet tamam. Bir şey yokmuş. Uf, bir beynim var ya. Gelmiyor bu. Kendim gideceğim. Yapacak bir şey yok artık. O mu geldi? Yok mu ya?
Uy.
Bu gelseydi.
Bu kanat ne ara buraya gel? Ben bu kanadı buraya koymadım. Kanat.
Git bana. Oo. Telefon dondu oğlum, bu ne? Crazy Run'a. Lan nerede? Ben peti kapatacağım arkadaşlar. Ne bileyim ya, pek değil. Oo, vallahi iyiymiş. Crazy Run. Play kod ver al.
Oğlum anneanne dedi.
<laughs>
Sınavda anneanne yazıyormuş.
Ne yapayım? Ha beni aldı. Ne yapıyorsun ha? Beni aldı. Aa, taktiğe bak. Video gelir mi arkadaşlar bilmiyorum. Ben sonra çalışacağım. Gelmez ondan büyük ihtimal. Yani yayını kapattıktan sonra video yaparım ben. Boş harcamayın. Arkadaşlar yayını kapattıktan sonra şey yaparım. Gelmiş bulunmaktayım. Elma nereden?
Öyle olur mu oluyor? Ben biraz oynayayım. Ne? Benim
Gidin gidin.
Mesela sadece arkadaşın olsam.
Aa.
Roblox indiriyorum. Şimdi arkadaşlar Roblox indireceğim. Neyse daha iyi ya. Ne bileyim. Hadi. İnmiş arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl Roblox indireceğim onu göstereceğim. Hem yayındayım. Yayındayım. PKX yayında dedim. Roblox yayını oldu şimdi. Sorun değil ya. Hadi. Değil. İzin ben bu arada açık arkadaşlar. VPN açık. Şimdi Google Play Store'ya giriyoruz. Burayı durdurmak zorundayım. Üzgünüm. Farklı bir hesaba girdim. Ay dur duraklatmayacağım. Şu an
Anne. Bunun neresinde kapı var?
şimdi arkadaşlar Roblox indiriyoruz.
Ay bunun neresinde kapı var?
Böyle iniyor arkadaşlar. Otomatik aç diyorum.
Anne bunun neresinde kapı var?
Hesabıma gireceğim arkadaşlar.
Bunun neresinde kapı var?
Evet arkadaşlar, iniyor.
Oturacağım mı?
Piyano oynasam direkt atar arkadaşlar.
Oturacağım mı? Bir şey soracağım.
Geldim arkadaşlar. 8. Bir dakika arkadaşlar. Değil arkadaşlar. Girmiyor yoksa. Bir dakika. Tamam. Onur'la mesajları gösteriyorum. Yayında gösterebiliyorum. Bakın fotoğraf alamıyorum. Aa, foto aldı lan. Alamıyordu vallahi, belamı versin. Ben artık canlı yayın yaparak yapacağım. Bak Zeynep olay var amına koyayım yazmış. Engelleyemem. Emlime değil. Ben engelliyorum bebe yazdım. Teme bebe. <laughs> Yani yalan söylemiyorum. Artık bunda zaten BFF değilim. <coughs> Beni engellemiş. Aa, inmiş. Bir piyano çıktı değil mi? Ya da çık. Çık çık. Hesabı şimdi gidiyoruz. Geçiş anahtarı kullanacağım. Desenimize giriyoruz. Ne oluyor lan?
22 dakika olmuş. Şeyler yanlış gitmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Geçiş anahtarı olmuyor. Olmuyor ya. Geçiş anahtarı boşuna yapmışım ben. Zeyno i8. Şifreme. Lan. Şifreme bakmayın işte. Girmiyor bir türlü, VPN açık zaten. Yok değilmiş ya. Kanka. If. Ne oluyor lan? <clears throat> Kusmuyorum şaka şaka. Arkadaşlar şimdi size bir anımı anlatacağım. Tek kelimem var. Bir şey olmaz, anlatayım ben geri. Kaç hafta önce, bir iki hafta önce şimdi herkes hoca bir tane salak bir çocuğun yanına koydu. Umarım ihlal yemez yayın. Koydu. Böyle çocuk benimle uğraşıyor. Çocuk arkama bir tekmeyi koydu. Ben ağladım arkadaşlar. Bıkmıştım zaten. Ekran paylaşımında gizlendi diyor. Bir dakika, şifremi gireceğim. PKX'de yayını dedim. Şu an Roblox arkadaşlar. Geçiş anahtarı yapacağım. Girmiyor oğlum. VPN açıp tekrar kapatsam mı acaba? Yapacak bir şey yok. VPN açıp kapat.
Ya iki kişi çıkmış. Yapacak bir şey yok artık. Oğlum gir artık. Gir gir. VPN açık ya. Şöyle mobil verimizi kapatalım. Benim mobil verim değil mi? Şimdi ismimizi hayır. Şifremden size ne lan? Girmiyor ya. Bir çıldırırım. Sorun yaşıyorum tabii ki. Bir şeyler yanlış gidiyor klasik. Yayını kapatsam mı?